bin dokuz yüz seksen altının sıcak bir yaz akşamı. Televizyonun karşısında milyonlar kahkahaya boğulurken sahnede tek bir isim vardı. Sinan Bengier. Cevat Kelle'nin şapkasının altından bakan gözler izleyiciye hem gülmeyi hem de düşünmeyi öğretmişti. Ama kimse o ışıkların ardındaki adamın yıllar önce ölümle burun buruna geldiğini bilmiyordu. bin dokuz yüz yetmiş dörtte kırk iki kiloya düşmüş, altı ay ömrün var diyen doktorlara inat sahnede kalmaya yemin etmişti. İşte bu yemin onu hem zirveye taşıdı hem de en derin uçurumlara sürükledi. Bir zamanlar herkesin sevdiği bu usta oyuncu bugün neden yalnız? Alkışların yerini neden sessizlik aldı? Unutulan bir efsanenin ve kimsenin tam anlamadığı acının hikayesine hoş geldiniz. Bu bitmemiş bir hikayenin belki de en çarpıcı bölümü olacak. on yıl boyunca Olacak O Kadar'ın değişmeyen yüzü, yüzlerce tiyatro oyunu, ekranlarda unutulmaz karakterler. Ama tüm bu başarıların ardında hiç kimsenin bilmediği bir bedel vardı. bin dokuz yüz yetmiş dörtte ölümle burun buruna gelmiş, kırk iki kiloya düşmüş, doktorların altı ay ömrün var dediği günleri yaşamıştı. İstanbul'a geldiğinde cebinde lüks arabalar, pahalı saatler ya da gösterişli takılar yoktu. Hatta bazen tiyatronun kulisinde uyuyacak kadar zor günler geçirdi. Oysa onun serveti sahnede kazandığı alkışlardı. Işıkların parıltısının ardında ekonomik zorluklar ve belirsizlik dolu günler vardı. Kamera arkası emekleri, dekor taşıdığı anlar, setlerde geçen uzun saatler. Bunlar onun gerçek hikayesinin parçalarıydı. Yine de halkın sevgisiyle büyüyen bu isim zamanla hem ekranlardan hem de büyük projelerden uzaklaştırıldı. Bu yalnızca bir kariyer düşüşü değildi. Yıllarını verdiği sanatın ona sırt çevirmesiydi. Bir zamanlar her evin televizyonunda gördüğümüz Sinan Bengier nasıl oldu da ışıkların uzağında kaldı? Hikayenin devamında bu unutulmaz ismin zirveden inişine giden yolda karşılaştığı en çarpıcı dönemeçlere tanık olacaksınız. bin dokuz yüz kırk sekiz yılının Mart ayında Ankara'nın Yeni Mahalle semtinde dünyaya gelen Sinan Bengier, öğretmen bir anne ve babanın çocuğu olarak disiplin ve çalışkanlık içinde büyüdü. Çocukluğu o yılların sade ama sıcak mahalle kültürü içinde geçti. O dönemde lüks kavramı vitrinlerde gördüğü parlak saatler ya da şehrin merkezindeki birkaç otomobilden ibaretti. Henüz genç yaşta tiyatroya ilgi duymaya başladı. Lise yıllarından sonra girdiği Hava Astsubay Okulu'nu yarıda bırakma kararı hayatındaki ilk büyük dönüm noktasıydı.
Bu, garanti bir meslekten vazgeçip belirsiz bir yola adım atmaktı. bin dokuz yüz altmış altıda amatör tiyatroyla başlayan sahne serüveni, bin dokuz yüz yetmişte Cevat Fehmi Başkut'un Göç adlı eseriyle profesyonel seviyeye taşındı. Ancak yolun başında karşılaştığı zorluklar onu yıldırmadı. bin dokuz yüz yetmiş dörtte geçirdiği ağır hastalık kırk iki kiloya düşmesine neden oldu. Doktorların altı ay ömrün var sözlerine rağmen sahnede kalmaya yemin etti. O günlerde ne bir evi ne de gösterişli eşyaları vardı. Tiyatro kulisleri onun
Hem çalışma
hem de barınma yeri olmuştu. Ailesinin verdiği destek bu zorlu süreçte en büyük dayanağıydı. Ankara'nın sakin sokaklarından ileride İstanbul'un kalabalık sahnelerine uzanacak bu yolculuk onun kararlılığını ve inatçı ruhunu şekillendirdi. Henüz kimse bilmiyordu ki bu genç adam bir gün Türkiye'nin en çok konuşulan isimlerinden biri olacak ve hem zirveyi hem de yalnızlığı tadacaktı.
Hastalığı atlatmasının ardından Sinan Bengier için yeni bir sayfa açıldı. Ankara Halk Tiyatrosu'nda idolü Erkan Yücel'le aynı sahneyi paylaşmak hem sanatsal hem de kişisel gelişiminde dönüm noktası oldu. Ancak tiyatrodan kazandığı para hayatını idame ettirmeye yetmiyordu. Gündüzleri Etibank'ta memur olarak çalışıyor, akşamları ise sahneye koşuyordu. Bu yorgun tempoya rağmen alkışlar onun için her şeye değerdi. bin dokuz yüz seksen dörtte hayatının yönünü değiştirecek telefon geldi. Çocukluk arkadaşı ve meslektaşı Levent Kırca ona "Ankara bitti Sinan, İstanbul'a gel" dedi. Bu daveti kabul eden Bengier, cebinde servet değerinde paralarla değil, sadece umudu ve sanata olan inancıyla yola çıktı. İstanbul'da ilk iki yıl çoğu zaman yalnız yaşadı. Bazen bacanağında kaldı, bazen de tiyatroda. Tiyatronun gece bekçisi kapıyı gizlice açarak ona içeride uyumasına izin veriyordu. Sabahları sanki dışarıdan gelmiş gibi çıkıyor, birkaç saat sonra tekrar işe dönüyordu. Bu zor günlerin ardından bin dokuz yüz seksen altıda Olacak
O Kadar ekibine katılmasıyla hayatı tamamen değişti.
Program kısa sürede milyonların sevgilisi oldu. Bengier onlarca farklı tiplemeye hayat verdi. En unutulmazıysa acar kameraman Cevat Kelle'ydi. Artık adını sadece tiyatro seyircisi değil, tüm Türkiye biliyordu. Gösterişli arabalara, pahalı saatlere sahip değildi ama ülkenin dört bir yanındaki evlerde kahkahaların en değerli sebebiydi. Bengier sahnede olduğu kadar kamera arkasında da çalışkandı. Dekor taşıyor, teknik detaylarla ilgileniyor, setin her köşesine dokunuyordu. Onun için sanat sadece oynamak değil, bütün sürece katkıda bulunmaktı. Bu dönemde kazandığı saygınlık, yıllarını verdiği emeğin karşılığıydı. Ancak zirvede geçen yıllar farkında olmadan yeni bir kırılma noktasına doğru ilerliyordu.
Yıllarca süren yoğun tempoda Olacak O Kadar ekibinin ikinci ismi olarak hem sahnede hem de kamera arkasında ter döken Sinan Bengier, bir noktada artık bu temponun ağırlığını hissetmeye başladı. Maddi kazanç on iki ay boyunca ailesini geçindirmeye yetmiyordu. Üstelik Levent Kırca'nın bir gün kendisine söylediği "Sen olmasan da güldürürüz" sözü içinde derin bir yara açtı. Belki şaka olarak söylenmişti, belki de gerçekti. Ama Bengier için bu cümle artık orada kalamayacağının işaretiydi. On yıl süren serüven sessizce sona erdi. Tam bu dönemde Cem Uzan'dan beklenmedik bir teklif geldi. Kemal Sunal'ın efsaneleşmiş filmlerinin düşük bütçeyle yeniden çevrimi. Üstelik önüne elli sekiz filmlik dev bir sözleşme konulmuştu. Bengier bunun riskli olduğunu biliyordu. Kemal'in filmleri çok izlendi. İkincisi izlenmez diye uyardı. Ancak maddi zorunluluklar ona hayır deme lüksü bırakmadı. Günlük yirmi saate varan çekimler, dar bütçeler, ağır eleştiriler, tüm bunlara rağmen işini en iyi şekilde yapmaya çalıştı.
Tanıştı. Bu süreçte lüks arabalara binmedi, pahalı mücevherler takmadı. Onun kazandığı her kuruş ailesine ve yaşamını sürdürmeye harcandı.
Halkın gözünde cesur bir oyuncuydu. Çünkü herkesin kaçınacağı bir işe ekmeğini kazanmak için girmişti. Ancak bu karar kariyerinde bir dönüm noktası oldu. Eleştirmenler bu filmleri asla Kemal Sunal'ın orijinalleriyle kıyaslanamayacak kadar zayıf buldu. Bengier ise her fırsatta "Hayır diyecek durumda değildim" diyerek o günleri anlattı. Bu açıklamalar onun durumunu anlayan seyircilerde empati yarattı. Fakat profesyonel olarak eski parlak günlere dönüş artık daha zor olacaktı. Zirveden iniş başlamıştı.
iki binli yıllara gelindiğinde
Sinan Bengier'in kariyerindeki rüzgar artık tersine dönmüştü. Bir zamanlar prime time saatlerinde milyonları güldüren adam giderek daha az projede yer almaya başladı. B K M yapımlarındaki küçük ama akılda kalıcı rollerinden sonra yollarının ayrılması onu iyice sahnenin kenarına itti. Yeni nesil yapımcılar ve yönetmenler ekran yüzlerini gençleştirme yarışına girmişti. Usta isimlerse birer birer unutuluyordu. Bengier hiçbir zaman şatafatlı bir hayat sürmedi. Lüks araç koleksiyonları, pırlanta saatler, gösterişli malikaneler, bunların hiçbiri onun yaşamında olmadı. Elindeki sınırlı kazancı ailesine ve tiyatroya yatırdı. Kimi zaman küçük bir sahnede, kimi zaman özel tiyatro salonlarında seyircinin gözlerinin içine bakarak oynamaya devam etti. Oyun bitip alkışlar dindiğinde, sahne ışıkları kapandığındaysa evine dönen bir sanatçıydı sadece.
Geçim sıkıntısı onu yeni arayışlara itti. Bu süreçte Agro T V'de toplumsal, ekonomik ve kültürel konularda yorumla yer yapmaya başladı. Kamera karşısında hala enerjik, hala dik duruyordu. Ancak bu eski popülerliğin yerini tutmuyordu. Her geçen yıl daha az senaryo, daha az teklif geldi. Artık telefonlar çalmıyor derken sesinde ne kırgınlık ne de öfke vardı. Sadece kabul ediş. Onu en çok yaralayan, yıllarını adadığı mesleğin bir gün ansızın sırtını dönmesiydi. Bu dönem Sinan Bengier'in kariyerinde bir çöküşten çok sessiz bir yalnızlığa çekilişti. Halkın gönlünde hala yerini koruyordu. Fakat ekranlardaki varlığı neredeyse yok olmuştu. Ve belki de en acısı bu gidişin durdurulamayacak kadar yavaş ama kesin oluşuydu. Bugün yetmişli yaşlarının ortasında olan Sinan Bengier hala dimdik ayakta. Yüzündeki çizgiler sahnede ve sette geçen onlarca yılın sessiz tanıkları. Hepimiz aynı gemideyiz sözü de tanımladığı hayat felsefesi yaşadıklarının özeti gibi. Kimimiz geminin güvertesinde güneşlenirken, kimimiz makine dairesinde ter döküyoruz. O, hangi bölümde olursa olsun çalışmayı bırakmayanlardan. Artık büyük televizyon projelerinde adı sıkça geçmiyor ama özel tiyatrolarda ve küçük sahnelerde sanatını icra etmeye devam ediyor. Onu izlemeye gelen seyirciler yıllar öncesinin Cevat Kellesini hatırlayıp gülümsüyor. Bengier bu anlarda unutulmamışım diyerek mutlu oluyor. Hiçbir zaman şöhreti, lüks villalar, pahalı otomobiller ya da gösterişli mücevherler için kullanmadı. Onun serveti, sahne tozu, kamera karşısında geçen zaman ve seyirciden aldığı alkıştı. Maddi olarak kazanamadığı lüksü manevi olarak halkın sevgisiyle yaşadı. Geçmişe baktığında hem gurur hem de hüzün var. Gurur çünkü yıllarını adadı. Meslekte iz bırakmış bir usta. Hüzün çünkü o meslek bir gün ona sırtını döndü. Ama o asla kırılmadı. Ne sahneye ne de seyirciye küstü. Sinan Bengier'in hikayesi zirveye çıkmanın ve orada kalmanın ne kadar zor olduğunu gösteriyor. Bu sadece bir sanatçının değil, bir insanın hayata karşı duruşunun hikayesi. Alkışların yerini sessizlik alabilir ama emeğin ve sevginin değeri hiçbir zaman kaybolmaz ve belki de bu yüzden o hala bir efsane. Kendi sözleriyle, beni unutanlar olabilir ama ben sahneyi asla unutmadım.
Sinan Bengier'in hikayesi, hayatta hiçbir şeyin garanti olmadığını hatırlatıyor.
Bir zamanlar zirvede olmak, sonsuza kadar orada kalacağınız anlamına gelmez. Şöhret, alkış ve ilgi hepsi gelip geçicidir. Gerçek değer, zorluklar karşısında nasıl ayakta durduğunuzla ölçülür. Bengier, ölümle burun buruna geldiğinde bile pes etmedi. Maddi zorluklar yaşadığında onurunu satmadı, ucuz yollardan kolay kazanmayı seçmedi. O küçük sahnelerde de büyük sahnelerde gösterdiği aynı tutkuyu sergiledi. Bu bize şunu öğretiyor. Bulunduğunuz yerin büyüklüğü değil, orada sergilediğiniz emeğin samimiyeti önemlidir. Lüks arabalar, gösterişli evler, pahalı mücevherler. Bunlar gelip geçer. Ama sevgi, saygı ve dürüstlük hayat boyu sizinle kalır. Sinan Bengier, halkın kalbinde yer edinmeyi maddi zenginliklerden daha değerli gördü. Ve işte bu yüzden unutulsa bile asla silinmeyen bir iz bıraktı. Hayatta neyle karşılaşırsanız karşılaşın, emeğinize, inancınıza ve değerlerinize sahip çıkın. Çünkü günün sonunda
Sahip olduğunuz en büyük servet kendi onurunuz ve vicdanınızdır. Ve o serveti hiçbir kriz, hiçbir kayıp elinizden alamaz.
Sinan Bengier'in hayatı her birimiz için şu mesajı taşır. Alkışlar kesildiğinde bile sahneden inmeden oynamaya devam edin. Çünkü gerçek başarı son perde kapandığında hala dimdik ayakta kalabilmektir.
Bu dakikaya kadar bizimle olduğunuz için sonsuz teşekkür ederiz. Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmanız her gün daha iyisini yapmak için bize büyük bir motivasyon olacaktır. Destekleriniz bizim için çok kıymetli. Çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.